Šukar san, šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka.
Suyun, yaşamın temel kaynağı olarak kabul edilmesinin ardındaki önem ve etkileri, insan sağlığı ve vücut fonksiyonları üzerindeki derin etkileriyle giderek daha fazla ilgi çekmektedir. Binlerce yıl boyunca, su sadece susuzluğu gidermek için bir içecek olarak değil, aynı zamanda sağlık, iyilik hali ve yaşamın devamı için vazgeçilmez bir bileşen olarak kabul edilmiştir. Ancak, modern bilim ve tıp alanındaki araştırmalar, suyun vücut üzerindeki etkilerini daha detaylı bir şekilde anlamamıza ve bu sıvının sağlık açısından kritik rolünü daha iyi kavramamıza olanak sağlamaktadır. Suyun vücuda birçok faydası bulunur. Hidrasyon, vücuttaki hücrelerin ve dokuların sağlıklı bir şekilde çalışması için su gereklidir. Susuz kalmak vücut fonksiyonlarını olumsuz etkileyebilir, bu nedenle yeterli su tüketmek önemlidir. Vücut sıcaklığını düzenleme, su, terleme yoluyla vücut sıcaklığını düzenler. Bu vücudun aşırı ısınmasını önler ve normal sıcaklıkta kalmasını sağlar. Besinlerin taşınması, kanın su içeriği, besinlerin vücudun çeşitli bölgelerine taşınmasına yardımcı olur. Ayrıca, vücutta çözünen vitaminlerin taşınmasında da rol oynar. Sindirim ve metabolizma, su sindirim sistemi fonksiyonları için hayati öneme sahiptir. Lifin sindiriminde ve besin maddelerinin emiliminde su önemli bir rol oynar. Ayrıca, metabolizma süreçlerinin düzgün çalışması için su gereklidir. Eklemlerin ve dokuların nemlenmesi, eklemler, diskler ve diğer vücut dokuları suya ihtiyaç duyar. Eklem hareketlerini kolaylaştırır, esnekliği arttırır ve eklem ağrısını azaltabilir. Zehirli maddelerin atılması, su, böbreklerin ve idrar yolunun düzgün çalışmasını sağlar. Bu organlar, vücuttan atılması gereken atıkları ve toksinleri su yoluyla uzaklaştırır. Cilt sağlığı, yeterli su tüketimi, cilt sağlığını korumak için önemlidir. Nemli bir cilt daha sağlıklı görünür ve çeşitli cilt sorunlarının önlenmesine yardımcı olabilir. Bu nedenlerden dolayı, günlük olarak yeterli miktarda su içmek önemlidir. Her bireyin su ihtiyacı, yaş, cinsiyet, aktivite seviyesi ve çevresel faktörlere bağlı olarak değişir, ancak genel olarak günde ortalama 2-3 litre su içmek önerilir. Bunun gibi daha fazla içeriğimizin gelmesini istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.